Herkese selamlar, ben Pavo. Bugün bilgisayarın başına oturup ses kaydederken inanılmaz heyecanlandım çünkü sizinle birlikte çok güzel bir seriye başlıyoruz. Oldukça uzun zamandır çektiğim hikaye videoları fazlasıyla beğenilip talep görse de bu platforma başlama konusunda çekincelerim vardı. İzlenir mi, izlenmez mi diye. Fakat Instagram üzerinden bunu size sorduğum zaman inanılmaz geri dönüşler aldım ve bu beni çok mutlu etti. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Öf ne konuştum be Pavo dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden hemen konuya gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ki hikaye videoları çekiyorum fakat bunu daha iyi anlayabilmeniz için en baştan başlayarak teker teker bir seri yapacağız. İlk ışık patlaması, Radiant ve Radyanitlerin ortaya çıkışı, Atlas, Kum Saati ve bir sürü farklı organizasyonla ilgili burada sizinle konuşacağız. Bu şekilde siz de ajanlarla ilgili olan videoları çok daha iyi bir şekilde anlamış olacaksınız. O zaman direkt olarak konuya giriyorum ve ilk ışık patlamasıyla başlıyorum. İlk ışık olayı aslında oldukça büyük bir patlama. Bu patlama sonucunda modern dünyada henüz keşfedilmemiş olan bir element ortaya çıkıyor ve buna radyanit adı veriliyor. Neden modern dünyada diyorum? Çünkü radyanitler aslında doğa üstünde var olan fakat insanların keşfedemediği bir elementti. Modern dünya öncesinde radyanitin çok detaylı bir şekilde kullanıldığını biliyoruz. Yoru'nun atasından miras kalan ve Edo dönemine ait olan maske, astral muhafızlar, Lotus Map'inde bununla ilgili çok ciddi detaylar mevcut. Özellikle Lotus Map'in inşa edilmesi, orada bulunması, korunması vesaire radyanitlerin o dönemde çok ciddi bir şekilde kullanıldığını bize kanıtlıyor. Ama dediğim gibi radyaniti modern dünyada kullanan kimse yok. Ta ki ışık patlamasına kadar. Patlama sonrasında element üzerinde yapılan araştırmalar bu elementin inanılmaz bir enerji ürettiğini ve çok fazla yerde kullanılabileceğini gösterdi. Durum böyle olunca birçok şirkette radyanite ulaşmak, onu işlemek ve kullanmak adına resmen bir savaşa girdi. Güç savaşı olarak nitelendirebileceğimiz bu durumu ise tahmin edersiniz ki Kingdom şirketi kazandı. Kingdom şirketi Valorant evreninde çokça duyduğumuz ve oldukça önemli bir şirket. Bu şirket radyanitlerin çıkartılması, depolanması ve kullanılması için oldukça geniş kapsamlı bir çalışma yürütüyor. Sinematiklerde Kingdom şirketinin logosunu her yerde görebiliyoruz. Kingdom Cola, Kingdom Uçak Şirketi, Kingdom Laboratuvarları derken Kingdom aslında her yeri ele geçirmiş durumda. Aynı şekilde protokolümüzün ilk adımının atılmasına olanak sağlayan şirketin de adı. Kingdom şirketini detaylı bir şekilde incelediğimiz videoyu yaparız fakat şimdi gelelim radyantların ortaya çıkışına. Patlama sonrasında doğaüstü güçlere sahip olan kişilere radyant adı verildi. Şu an protokolde gördüğümüz birçok ajan buna örnek olsa da aslında radyantlar oldukça fazla. Peki dünya üzerinde binlerce olan bu radyantlar neye göre seçildi? Neyden etkilendi? Gelelim bu sorunun cevabına. Teorik olarak bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Genetik özellikleri. Modern dünyada genetik olarak baskılanmış olan bu genler patlama sonrasında gün yüzüne çıkıyor. Bu teori için en iyi örnek Astra ve Yoru. Biliyorsunuz ki Yoru atasının sahip olduğu bir maskeyi kullanıyordu ve bu maskeyi kullanabilmek için onunla aynı genetik özellikleri taşıması gerekiyordu. Bir diğer örnek ise Astra. Sinematiklerden elde ettiğimiz bilgiye baktığımız zaman Astra'nın bir astral muhafız olduğunu öğreniyoruz. Lotus Map'inin duvarlarında gördüğümüz figürler Astral muhafızları temsil ediyor. Astral muhafızlar doğanın dengesini sağlayabilmek için doğaüstü güçler kullanan bir topluluk ve bu topluluğun son üyesinin Astra olduğunu biliyoruz. E durum bu şekilde olunca aynı genetik özellikleri taşıdığı için o da bir radyant. Yani patlamadan etkilenen herkesin radyant olmamasının sebebi özel bir gen barındırmaması. Dünya üzerinde birçok radyant olduğunu biliyoruz fakat bu radyantların hepsi güçlerini iyilik amacıyla kullanmıyor. Özellikle patlama sonrasında artan hırsızlıklar ve doğaüstü olayların sayısı inanılmaz yüksek. Bu durumun önüne geçilebilmesi için Kingdom şirketi duruma el atıyor ve verilen bir kararla radyantların varlığı halktan gizleniyor. En azından Valorant'ın ilk evreninde durum bu şekilde ilerliyor. Biliyorsunuz ki Valorant dünyasında birden fazla evren var. Onları da inceleyeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Fakat şimdilik ilk ışık ve ilk ışık patlaması sonrasında radyantların ortaya çıkışıyla ilgili detaylı bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Bence herkes bunu okeyledi. Bir sonraki videoyu sizin talepleriniz üzerine yapacağım. Fakat önce şu alfa ve omega dünyası ile ilgili küçük bilgiler veririm. Ondan sonra konuya giriş yaparız. Protokolün kuruluşu, ajanların protokole dahil olması, ajan hikayeleri derken önümüzde çok uzun bir yol var. Umarım bu yolda birlikte yürürüz ve aynı heyecanı paylaşırız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.